Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimizdeki bulunan birkaç malzeme ile 12 voltluk araç kontrol kalemi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Bunun için gerekli malzemelerimizi sayıyorum. Bir adet kullanmadığımız kalem, bir adet ince çivi, bir adet timsah ağzı, küçük büyük fark etmez. Bunu aracımızın şasisini tutturmak için kullanacağım. Bir adet şöyle 5-10 santim civarı şerit led, rengi hiç fark etmez. Bir adet de böyle 1,5 metre kadar bir kablo ihtiyacımız var. İlk olarak bakın şöyle bir yan keski yardımıyla kalemimizi içine çıkartıyoruz. Evet, kalemimizin içine çıkarttık. Şimdi çivimizi alıyoruz. Bir kerpeten yardımıyla başını ovalleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde getirdik çiviyi. Daha sonra şerit ledimizi alıyoruz. Artısını eksisine çok dikkat ediyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Artı şu an sol taraf. Yani şu kablo. Bu kablomuzu göz kararı şuradan bir yerden kesiyorum. Kablomuzu uzunca soyacağım. Biraz daha uzun soyalım. Şimdi kablomuzu soyduktan sonra çivimizin içinden geçiriyorum. Şimdi çok sağlam bir şekilde burayı bağlıyoruz. Lehim yapmanıza bile gerek yok. Yani hiç lehim makineniz yoksa uğraşmanıza bile gerek yok lehimle. Direkt bunu buraya sağlam bir şekilde bağlayıp çiviyi sıktığımızda işlem tamamdır. Bu cihaz, bunu internette 15-20 liraya çok rahat bulabilirsiniz. Ama ben kendim yaptığım malzemeleri kullanmayı daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden kendim yapmak istiyorum. Siz ben 20 lira için uğraşmam diyorsanız o da sizin kararınız.
Şu şekilde çivimizin içinden geçirdim. Daha sonra çivimizi iyice sıkıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu kalemimizin şu uç kısmına takıyorum. Şu şekilde. Daha sonra silikon tabancamı alıyorum. İçine silikon dolduracağız. Hala donmamış. O donsun kenarda arkadaşlar. Şimdi 1,5 metrelik kablomuz veya 1,5-2 metre artık bu size kalmış. Uzunluğu çok da önemli değil. Ama çok da kısa yapmamanızı tavsiye ederim. Şu ucunu hemen şuradan biraz açalım. Şu şekilde kablomu timsah ağzının içinden geçirdikten sonra kenardaki kelepçelerini sıkıyorum. Bakın. Gayet sağlam oldu. Hemen kapağını da takalım. Eksi ucumuz tamam. Bakalım silikonumuz kurudu mu? Evet, silikonumuz da kurumuş. Şimdi bakın şu eksi kabloyu ters çeviriyorum. Şu şekilde. Şuradan kalemimizin içine sokuyoruz. Şöyle yavaşça asılıyorum arkadaşlar. Bakın kalemimizi yerine yerleştirdim. Daha sonra şuradan çıkan bakın fazla şerit ledimizi şurayı hafiften kesiyorum kablonun, kalemin. Evet, şu şekilde çıkan şerit ledimizin fazlalığını da tekrar kıvırarak içine sokuyorum arkadaşlar. Küçük bir deneme yapalım. Daha sonra eksisine bağlayalım.
Gördüğünüz gibi kalemimiz, kontrol kalemimiz çalışıyor. Şimdi şuradan da gelen eksi kablomuzu birbirine ekledikten sonra işlem tamamdır. Şöyle sağlamca birbirine doluyoruz ve izole bantla bantlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi 12 voltluk kontrol kalemimiz hazır arkadaşlar. Hemen deneyelim şimdi. Şu an 12 voltumuzu takıyorum şuradan. Bakın. Işığı da kapatalım. Gördüğünüz gibi 12 voltluk artık bir kontrol kalemimiz var. 12 voltta çalışıyor. Bakın şurada mesela 8 volt var. 8'de çalışmıyor. 12 voltta bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde kontrol kalemimizi yaptık. Kapağını da kapatıyoruz şu şekilde. Çünkü şu sivri yer arkadaşlar bir sakatlık çıkartabilir. Kapatıyorum. Ve kontrol kalemimiz hazır. Şimdi isterseniz bir de güç kaynağımızdan gelen elektrikle deneyelim. Bak şöyle. Güç kaynağımdan geliyor bu. Ölçü aletimizi de alalım. Bak. Hemen eksimiz eksiye, artımız artıya. Gördüğünüz gibi 11.9. Eksimizi eksiye takıyorum. Artı ucumuzu da şuradan alalım. Artı ucumuzda bakın değdirdiğimde gördüğünüz gibi ışığımızı kapatalım tekrar. Şöyle daha rahat okunuyor. 12 voltla değdirdiğimizde bakın kontrol kalemimiz gördüğünüz gibi bakın 12 volttayken araç kontrol kalemimiz çalışıyor. Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı unutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.